Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Yeni bir oyuna başladım. Bu oyunumuzda siyahız Sansan. Peki, o zaman biz de bir hoshi daha yapalım. Yaklaştı. Koruyoruz. Değişik bir arkadaşla oynadığımızı hissediyorum. <laughs> Wow, bir daha üst kenar. Ve full üçüncü sıra. İlginç. O zaman diğer köşeyi de Komoku ile alalım bakalım. Alçak yaklaştı. Kosumi. Sakin ve basit bir hamle seviyorum. Ve bu tarafa yaklaştı. Tamam. Keima ile koruyoruz. Ve Sansan. Aynen, değişik bir arkadaş. Biraz erken diyebiliriz bu Sansan için. Keseceğim ve köşede yaşatacağım. Böylece kenar bayağı geniş oluyor. Ve mümkün olduğunca sıkıştırıyor muyum? Sıkıştıralım. Şimdi içeride yaşamak için bir hamle daha yapması lazım. Bağlanma tehdidi. Hmm, düz inebilirim veya hane yapabilirim. Düz inelim. Keseceğini hissediyorum. Hmm, bağladı. Okey. O zaman ben de koruyorum şeklini. Şimdi muhtemelen sağ kenara. Geniş bir şekilde. Şimdi bu taşı hafiften yalnız kalıyor. Onu sıkıştırmak içimden geçiyor. Buraya da ileride girebilirim ama hemen olması şart değil muhtemelen. Bu grubunun bir base'ini çalalım. Bir sansan daha. Hmm. Peki. Tekrar mı? Köşede yaşatıyoruz. Bütün köşeleri almak konusunda kararlı arkadaş. Hmm. Tamam. Bunu da verelim bakalım.
Şimdi burada da bölersem bu sefer ittirip kestiğinde bu taşla birlikte biraz sıkıntı olabilir gibi. O yüzden burada bu şekilde bağlayacağım. Süründü. Kapattım. Ve şimdi kesmelerimi korumam lazım. Mesela bu şekilde koruyabilirim. Ya da bağlayabilirim. Bağlamak bu taraf için biraz daha etkili. Bağlayalım. Şimdi burası bir hamle daha istemeye başladı. Artık girdiğim zaman sıkıntı olacak. Pip. Yani kesmesini istemem gibi hissediyorum. Ama duvarım da biraz gözsüz bir şekle girmeye başladı. Bu hane de çekici. Haneyi yaparsam keserse savaşabilirim. Hmm. Bağlamak çok istemiyorum. Hane. Kesmeyi tehdit ediyor. Bu hanemizi alalım. Hmm. Artık bağlayalım mı yoksa daha da direnelim mi? Veya sertleşelim mi? Yani bu ittirmesi sente ise eğer buradan çok da rahat kesemiyorum. Galiba şimdilik bağlayacağız. Peki. Bu hamleyi aldıktan sonra artık biraz daha grubumun kurulması rahat. <clears throat> Kasumi ile dışarı çıkıyor. Köşeyi koruyarak bunu kaçan bir grup halinde tutmayı düşünüyorum. Bu iki hamle de çekici olmakla beraber eğer köşeye keima yaparsa hemen hemen yaşamaya başlıyor. O yüzden köşeyi bir koruyayım. Bu kaçan bir gruba dönüşsün. Ayrıca bir tane de köşe almış olurum. <laughs> Ve buraya girdi. Oh. Bu biraz çılgın. Duvarım oldukça güçlü ve şimdi iki zayıf grubu var. Zıplayarak mı bölüyoruz? Yoksa direkt mi bunu sıkıştırmaya başlıyoruz? Böyle bir sıkıştırırsam neredeyse öldü gibi. Zıpladım, o da zıpladı. Kapatırsam gidici ama o da bu tarafa dönebilir. Zıpladım zıpladı, ben de buraya döndüm. Gibi bir şey mümkün.
Yoyomi now starts.
Okey. Zıplayalım. İkiye bölüyoruz. Güzel. Hmm. Bu kesmeyi tehdit ediyor. Artık keserse iki tarafa da sürersem, mesela kestiğinde atarı çekersem aslında böyle aşağı kadar sürüp bu iki taşı feda edebilirim. Ya ama sonrasında burada bir kesme daha kalıyor.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Pek güzel değil. Hmm. Nasıl yapacağız? Okey, aşağıya sürüp burayı koruyabilirim en son. Buradan tekrar keserse dönerim. Ben burayı içeri alıyorum şimdilik. Bu grup başının çaresine bakabilir gibi hissediyorum. Nispeten güçlü bir duvar. Evet, iki taşı feda ediyoruz. Bu çok da büyük bir kazanç sayılmaz onun zaten yaşayan grubundan. Evet, burayı kestiğinde de böyle döneceğim demiştim. Yukarı uzadığında hala dışarı çıkabiliyorum. Okey. Şimdi böyle mi zıplayalım, böyle mi zıplayalım? Böyle zıplayalım sanırım.
Nine.
Peki. Ve o da zıplayarak devam ediyor. Hmm. Bamboo joint ve peep şeklimizi bağlıyoruz. Sonra bu yönde devam edeceğim. Sağ tarafa bir hamle yapması gerektiğini düşünüyorum. Çok geç kalmadan. Hatta şu an direkt o tarafa doğru dönebilir miyim? Hmm.
Bir tane daha zıplayalım galiba. Bu Keima ile kapatması hoş gözüküyor.
eight, seven, six, five, four, three, two, one,
Hmm. Nasıl çıkalım? Bir tane daha zıplıyorum. Bu tarafa oynarsa buraya artık sert bir dönüş yapacağım. Bu şekilde içeriye kapanmak pek güzel hissettirmiyor ancak. Aa, bu taraftan. Bu biraz rahatlatıcı. Kaplan ağzına alıyorum. Bir hamle daha yapması lazım. Sonra dışarıya doğru çıkıyoruz. <coughs> Sol alt bayağı büyük oldu. Evet, bir hamle daha yaptı. Ve şimdi Kosumi mi, Shoulder hit mi? Shoulder hit'le biraz daha hızlı çıkabilirim. Hmm.
nine, eight,
Okey. O da bu tarafa tekrar oynuyor. Yine bu taraftan oynayacak herhalde. O zaman ittiririm. Ve yine bu tarafa doğru dönebilirim. Bu grubumuzun durumu nasıl? Bu taşı kurtarmadığı sürece sıkıntı yok. Kurtarmaya kalktığında da iki üç kere ittirip bu yönde güçlenebiliyorum. <clears throat> Bakalım ne yapacak? Hmm, bu şekilde. Tamam. Yukarıya doğru bir ittiriyoruz. Bu iki taşı ayırmak güzel hissettiriyor. O da yukarı çıktı. Hmm. Şimdi burada bir kesmem mevcut. Veya Kosumi ile bu tarafa doğru dönebilirim de.
nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one,
Biraz yavaş hissettiriyor. Burayı bir dönelim. Biraz vital gözüküyor. Evet, burada şimdi bir kesmemiz mevcut ilerisi için. Yapışarak dışarıya doğru çıkmaya başlayabilirim. Bu yönde taşları aldıkça artık burayı koruması gerekecek. Bu ama onun zayıf grubuna yapışmak gibi hissettiriyor. O yüzden çok memnun değilim. Düz mü gitsek?
nine, eight, seven, Six, five, four,
Düz gidelim. Kaplan ağzı yaptırıyor bu hamle ama bu taşım sayesinde etrafını dönebiliyorum o kaplan ağzının güzelce. O yüzden sıkıntı olmayacağına inandım. Burayı bağlaması gerekecek. Ve çok çirkin şekil. İttirebilir. O zaman ben de uzarım. Bir kere daha ittirirse de bu yöne doğru zıplayarak çıkarım. Mo, direkt bağladı. Bu biraz değişik. Keserse alırım. Uzarsa birkaç kere uzayıp bağlayabilirim. O zaman bu tarafa dönüyorum ben. Burada taşlarım arttıkça hala bağlaması gerekecek. Ve ortadaki grup da biraz zayıflıyor. Hmm. Bir. Tam kesemiyorum. Double atarisi var. Bambuyla bu grubun üstüne dönmeye devam ediyoruz. Sonrasında kesme tehdidi olarak bunu oynayabilirim. Bu tek taşı koparma tehdidi olarak. Buradan kesme de hala duruyor. Oo, bu grupla ilgileniyor arkadaş. Hmm. Tamam.
nine, eight, seven, six, five,
Bu hani etkili bir hamle. İki taşın üstüne basma şekli. Bağlanmasını da istemiyoruz. Atari çektiğinde ben bağladıktan sonra da burada taşımın olması köşede bazı ajiler başlatıyor. Hmm, böylemesine hani. Evet, bu güçlümsü bir hamleymiş. Kesebilirim. Atari çektiğinde uzadım. Tek taşı alırsa Atari çekip aşağıdan bağlanabiliyor.
nine, eight, seven, six, five, four, three,
Ama çok da süper şekil. Ama fena da değil, bakalım.
Kesti. Atari. Tekrar Atari. Bağladı. Şimdi içeri kapatabilirim. Kapattığım zaman artık bu kesmeyi koruması gerekecek bir noktada ama ittirip keserse benim de nefesim azalıyor. Garip nefes yarışlarına kalabiliriz. Şöyle shoulder hit'le dışarı çıkalım.
Nine, eight, seven, six,
Bu daha uzaktan bu hattı kapatmaya çalışıyorum. Ve bu taşa da etkili. Bu grubu şimdilik boş verdi resmen. Ve hala bu kesme duruyor. Hmm. Bakalım ne yapacak? Direkt bu taraftan devam. <clears throat> O zaman ben de shoulder hit'imden devam ediyorum. Ve bu grubu kaçıyor. Artık içeri kapatmaya başlayabilme zamanım geliyor. Ama hala ittirip kesmeleri çeşitli nefes yarışlarına sebep olabilir ama benim bu grubumun nefesi bayağı fazla. Mesela kapattım, ittirdi, kesti.
nine, eight, seven, six, five, four, three.
Ben burayı kesersem bunu daha önce öldürebilirim. Kapatalım artık içeriye. Ve onu bağlamaya zorlayalım.
Yoyomi now starts.
Sonrasında bir hamle daha yaparak tüm taşlarımızı bağlayabiliriz. Hmm. Kesecek. Görelim. Nasıl bir şekilde kesilsek? Boş üçgenle kesilmeyelim. Böyle kesilelim. Yani keserse ben de keseceğim. O önce ölür gibi gözüküyor. Benim bu grubumu öldürecek hali yok daha önce. <coughs> Bir şeylerimi öldürmek konusunda çok istekli bir arkadaş.
Nine, eight, seven, six, five, four,
<laughs> Ve korudu. Evet. O zaman biz de koruyoruz.
Mesela böyle mi böyle mi?
Nine,
Bambu. Güzel şekil. Artık şimdi bu taşlarının kaçmasını rica ediyoruz ondan. Yoksa öldürürüz. Muhtemelen bu Keima gelecek. Bu grubu aslında sağlam kovalayabilirim. Aşağıda da güçlüyüm.
nine, eight, seven, six, five,
Keima. Sıkıştırarak devam mı? Hmm. Hmm. Aynen biraz kaçsın bakalım. Düz mü hane mi? Hane ona biraz daha momentum vermekle birlikte gittiği yerde çok bir şey yok aslında. Düz gidersem de olabilir. Düz gitmek biraz daha güçlü. Saldırırken zayıflık bırakmayalım. Şimdi artık hane yapabiliriz ama bence Keima yapmalıydı. Aynen, şimdi double hane ile içeri kapatırım. Burası biraz ince. Bu tarafı ittiriyor. Zıplarsak güzel şekil sanırım. Evet. Çeşitli kesilmelerim mevcut. Ama bu grubum artık bir milyon nefesi var. Göz yapacak bir yerler bulur diye düşünüyorum. Bir daha hane. Hmm. Kesip bağlamak geçiyor içimden ama şuralarda da biraz ajiler var.
eight, seven, six, five,
O yüzden direkt bağlayalım bakalım. O da bağladı. Bu taraftan gözünü daraltabilirim. Direkt vitale atmak hmm, biraz ince duruyor. Çünkü oldukça güçlü artık.
nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Ya da burayı mı kapatalım?
Two Byoyomis left.
Hmm. Buraya oynamak biraz çekici.
Hmm. Bu taraf mı, bu taraf mı?
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Hmm. Ah, bu taraf. Yani buraya zıplaması özgürlüğünü bayağı arttırıyor. Ama bu peep de çok çekici geldi. Şu şekilde de tehdit edebilir miyim o peep'i? Neyse, bu şekilde edelim bir. Ve sıkıştırmaya devam. Üst tarafa ilk hamleyi almak istiyorum. Artık yavaş yavaş yaşamaya başladı. Ama yani tam olarak ilk gözünde göremiyoruz. İkisinden biri büyük.
Nine, eight, seven, six, five, four, three,
Hangisi olsun? Bu olsun bakalım. Hmm. Hemen yanına. Değişik bir aji doğuruyor mu? Sanırım doğurmuyor. Taşları kopartmayı hedefleyerek şöyle onu ikinci sıraya kadar bastırabiliriz sanırım. Ve şimdi geri çekiyoruz. Bağlandığında köşeye yapışıyoruz. O hane. Hane. Keserim. Kesersem alırsa, atari çekersem yerse, böyle çıktığım zaman uzadı, bir daha atari çektim, uzadı. Mesela bağladım. Sanki burası
nine, eight, seven, six, five, four, three, two,
gidiyor. Buradan keselim. Köşeyi verirse büyük. Tamam. Düz mü uzuyoruz, atari mi çekiyoruz? Düz uzarsak oyun sonu büyük. Böyle yaparsam aji var mı? Hmm. Yine biraz var sanırım.
nine, eight, seven,
Bunu kullanabilirim. O zaman atari.
Oh. <laughs> Her hamlesi beklenenden daha fazla. Yani taş biraz fazla gibi. Kesebilir miyim? Sanki kesebilirim.
Nine, eight, seven,
Hmm. Hmm. Yani gözünü de tehlikeye soktu. Kestiğim zaman atari çekip bir şeyler yapabiliyor mu? Sanki çok bir şey yapamıyor. Bambuyla bağladı. Kestim. Atari çekip kesebilir. O durumda bu grubum yaşıyor mu sorusu başlıyor. Ama onun grubu yaşıyor mu sorusu da başlıyor. Mesela hani yapıp bağlarsam iki göz yapamıyor.
nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Hatta şu anda da yapabiliyor bunu. Aynen buradan yapmak zorunda kalır.
Last Byoyomi.
Bu da kolay değil. Son byoyomi'deyiz. Ben bu haneyi yapıyorum. Tek göz kalıyor.
Nine, eight, seven,
Kaplan ağzı. <clears throat> Pip. Yani üstte bir gözü var. Buradan bir göz daha yapabilecek mi? Sorumuz bu. Kolay gözükmüyor. Mesela burası göz yapması için vitalimsi.
nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Hmm. Aa! <laughs> Daldık. Süremiz bitti. Wow. Son byoyomi'deydik aynen. Wow. Yazık oldu. Teşekkürler Çinli arkadaş. Yani buraya oynayacaktık.
Geri çekersem bir daha ittirdiğinde bu kesmesi de var. O yüzden bunu korumam gerekiyor. O zaman bunu belki de böyle geri çekecektim. Şimdi bir göz daha yapması lazım ama nasıl yapabilir göremiyorum. Aynen. Galiba öldürebilirdik. Vah. <laughs> Bu da böyle bir oyunumuz oldu. Evet, bir kere de süreden kaybedelim madem. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere arkadaşlar.